Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bugün Çanakkale'deyiz. Çanakkale'de önemli bir aklıma gelmişken paylaşalım dedik. Bugün özellikle gençlerimize Çanakkale'yi çok fazla öğretemediğimizi, çok fazla bu anlamda bir şeyler yapamadığımızı görüyoruz. Gençlerimiz tarihinden, kültüründen, şehitlerinden, geçmişinden, ecdadından uzaklaşıyor sürekli. Ve burada özellikle belki de şunu dile getirmek gerekir. Gerek bizim ders kitaplarımızda celladına aşık olmuş bir eğitim sistemi, gerekse tam anlamıyla tarihimizin kendi ecdadını anlatamayışı, gerekse bizlerin onlara bir türlü bunu anlat- anlatmamamız veya e, birinci, ikinci sıraları, önem sırasını belki başka şeylerin alması, birçok şey bu anlamda sayabiliriz. Ama burada özellikle şunu görmek gerekiyor. İnsan beyni özellikle görerek öğreniyor. Ve bu görerek öğrenmesi sebebiyle de mümkün olduğu kadar e, var olan üzerinden, anlatılması gereken üzerinden belki uygulamalı eğitimle bunları yapmak gerekiyor. Uygulamalı eğitim dediğimiz zaman da çocukları Çanakkale'ye getirmek gerekiyor. Malum bir hikaye vardı. Bu hikayede kimden bahsediyordu? Japonlar Turgut Özal döneminde gelmişler ve e, özellikle e, nasıl oluyor da sizler böyle büyük fabrikalar, büyük atılımlar yapıyorsunuz diye Turgut Özal Cumhurbaşkanı iken sorduğunda demişler ki biz çocuklarımızın ellerinden tutuyoruz. Önce Nagasaki'ye, Hiroşima'ya götürüyoruz ve burada e, onlara gösteriyoruz buraları. Çalışmazsanız düşmanlarınız bundan beter eder. Eğer çalışırsanız da bu sefer en iyi fabrikalara götürüyoruz. Bundan daha iyi e, gelişir dolayısıyla daha önemli, daha büyük fabrikalar yetiştirirsiniz diyerek böyle bir e, yol izliyoruz demişler. Ama Turgut Özal demiş ki bizim ne Hiroşima var ne Nagasaki. Sizde öyle bir e, şeref var ki demişler. Nedir bu? Bu demişler Çanakkale'dir. Bizler Çanakkale'yi maalesef çocuklarımıza kitaplarda sadece birkaç satır, birkaç cümleyle anlatıyoruz ama ötesine geçemiyoruz. Halbuki tutup çocukların elinden Çanakkale'ye getirdiğiniz takdirde dedelerinin burada e, nasıl, ne şartlarda e, sıkıntılarla burada savaştıklarını, şehit olduklarını, gidip dönmediklerini, sadece şehit değil aynı zamanda kayıp olduklarını, iki yüz elli üç bin dede, dedesi buraya gelip de belki bunların çok az bir kısmının burada isminin bulunması, Hani yüz binden bahsediliyor. yüz bin şehidin e, aşağı yukarı bu sayıda Çanakkale'de olduğu anlatılıyor. Peki geri kalan yüz elli üç bin nerede? Yani bunlar önemli şeyler. E, buraya gelip hemen ilerisindeki düşman hattıyla kendi dedesinin savaştığı düşman hattını görmesi, buraya gelip e, meçhul askeri duyması, buraya gelip işte Bulut'un e, kendi dedelerine karşı savaşan askerleri duymasından bahsetmesi, Peygamber Aleyhisselam'ın ben Çanakkale değil evlatlarımla birlikte savaşıyorum demesi gibi birçok kıssayı tam yerinde dinlemesi, emin olun bin tarih kitabından çok daha değerlidir. Ve yine hatırlatıyorum, tarih kitaplarımızda husumet, düşman husumeti yoktur. Aslında biraz da buna değinmek gerekiyor. Ee, Amerikalı nasıl ki İslam'ı kendine düşman bellediyse ve kendi insanını o şekilde diri tutuyorsa, aynı şekilde nasıl ki Yunan Türk ile Ermeni Türk ile e, düşman belirliyor ve e, kendi adamlarını, kendi işte nesillerini e, bir şekilde e, aktif tutuyorsa, bizim bugün maalesef dört tarafımıza baktığımız, maalesef e, dört tarafımız bizi yutmaya hazır, Ermenisinden Yunan'ına kadar düşmanları söz konusuyken, maalesef bizim düşmanımız bunca fazlayken bizim tarih kitaplarımız, bizim eğitim sistemimiz, eğitim sistemi ve dolayısıyla ayakta gençlerimizi tutamıyoruz, uyutuyorlar. Bu da zamanla celladına aşık olmuş bir nesli yetiştirmeye e, sağladı, sebep oldu. O zaman celladına aşık olmuşların önüne geçebilmenin en iyi yolu gençlere tarihi kendi yerinde, kendi mekanında öğretmektir diye düşünüyorum.